Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Gate nokta i o'nun Web üç cüzdanının özelliklerinden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi takas kısmı olacak, bir tanesi de startup kısmı olacak. Bunun ayrıntısına değinmek istemiyorum çünkü ayrıntısıyla alakalı bilgileri bir önceki videoda sizlere verdim. O videoya giderek bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle cüzdanımızı kurduk, Web üçe bağlandık. Buradaki bakın şurada başlat kısmında startup kısmı var. Startup airdrop'a girdiğimiz zaman bizler burada arkadaşlar belli başlı startuplara katılabiliyoruz ve katılmış olduğumuz startuplarda da çekilişe bağlı kazançlar sağlayabiliyoruz. Bunlar N F T olabiliyor. Burada olduğu gibi bakın. Burada olduğu gibi de token olabiliyor. Burada tamamen arkadaşlar hem şansa kalmış hem de içeriye attığınız bakiyenin büyüklüğüne bağlı olarak şansınızı arttırmış oluyorsunuz. Tavsiyem bin doların üzerinde bir miktar buraya atmanız. Bu birinci kısımda, yani startup kısımları bu şekilde şuralara basarak katılabiliyorsunuz. Bakın ücretsiz talep et kısımları var. Buralara basarak sizler de herhangi bir tanesine veyahut da hepsine katılabilirsiniz. Onun dışında takas kısmına bakalım. Yukarıdan takasa tıkladığımız zaman hem swap kısmını hem cross chain yani bridge kısmını kullanarak bizler buradan hem farklı ağlara transfer yapabiliyoruz hem de aynı ağ içerisinde swap yapabiliyoruz. Mesela Ethereum ağı, Binance Smart Chain, Polygon, Arbitrum, Optimism gibi ağlardan bizler tokenlerimizi aynı ağ içerisinde dönüştürebiliriz veyahut da farklı ağlara dönüştürerek transfer edebiliyoruz. Buradaki fee ücretleri de ağın hangi ağ olduğuna göre değişiklik göstermektedir.